Evet, uzun yıllar sonra bekleyişimiz sona erdi ve Zack Snyder'ın kendi has ve olması gerektiği gibi olan orijinal Justice League'i gerçekten çıktı. Videoda hiçbir spoiler yer almayacak deyip haydi videoya geçelim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki sanırım sinema tarihinde başına böyle olaylar gelip yıllar sonra bu şekilde çıkış yapan başka bir eşi benzeri daha yoktur sanırım. O yüzden bu süreci tecrübe etmek benim için yıllar boyunca unutmayacağım bir anı olarak kalacak. Ah Warner Bros. Ah Whedon abi. Ah yani. Whedon versiyonunu en az bir kere bile izlediyseniz Snyder'ın asıl haliyle ana noktaları benzer konulara değiniyor. Çünkü bazılarının bilmediği aksine çıkan bu Snyder versiyonu aslında bir versiyon değil. Filmin yıllar önce çıkması gereken orijinal hali. Dolayısıyla dediğim gibi olay örgüsü açısından benzer köprü bağlantıları var. Peki farkı ne ve aynı film mi bu? Toplam süresi tam dört saat olan bir film iki bin on yedide yayınlanan filmle mantıken aynı olamaz değil mi? Ki değil de zaten. Filmi izlerken ister istemez Whedon versiyonundaki olay örgüsüne ve onun ortaya çıkardığı şeylerle kıyaslamak ve acaba şu sahne gelecek ama nasıl gelecek diye fikir yürüttüğüm çok an oldu. Ama Whedon öyle bir şey yapmış ki cidden bu versiyonu izlerken çok çok rahatladım. Whedon abimiz eldeki malzemeleri bir masaya dökmüş, sahnelerin sırasını ve yerlerini başka sahnelerdeki diyaloglarla değiştirip yeniden çekmiş, tamamen farklı bir sırayla önümüze sunmuş. Bunu zaten az çok biliyorduk ama izlerken tecrübe etmek çok üzdü yani. Çünkü asıl halleri gerçekten çok çok daha iyiymiş. Bu değiştirmeler dışında da kendi eklediği bir ton gereksiz kaçan ve film ile bağdaştıramadığımız o sözde komedi sahnelerin çoğu da filmin aslında yok. Zack birkaçını kendi çekip koymuş ama dozu o kadar minimum ki izlerken hiçbir şekilde bana batmadı. E sahneler öyleymiş de böyleymiş. Daha nasıl farklı bu film diyenleri duyar gibiyim. Hemen o kısma da geçelim. Film temelini Man of Steel ve Batman v Superman'den aldığı için açılış sahnesinden itibaren Batman v Superman'in sonundan devam eden bir olay örgüsüyle Mother Box'ların olması gereken temelini fragmanlarda da gördüğümüz bazı sahnelerle atıyor. Sadece bu mu? Tabii ki hayır. Bu filmin süresi dört saat arkadaşlar. Benzer sürelerde izlediğim tüm film versiyonlarını düşünüyorum da gerçekten izlerken beni yorup tüketmeyen sanırım ilk film bu oldu. Belki de filmin taze heyecanından pek yorulmamışımdır bilemiyorum ama sonuçta dört saat, yani alışık olmadığımız uzunlukta, kişiden kişiye değişir ve genel kitleyi de yorabilir bu uzunluk. Bu dört saatin içinde iki bin on yedi Whedon versiyonuna ek neler eklenmiş de film farklı olmuş. Hatırlarsanız bu film zamanında D C Extended Universe'ü bir an önce genişletmek ve en büyük rakibi olan Marvel'ın tahtına ortak olmak için planlanmıştı. Yani bir an önce evreni toparlamak niyetindeydiler. Ve o zamana kadar filmdeki ana karakterlerin neredeyse hiçbirinin kendi filmi yoktu.
İlk defa bu filmde gözükeceklerdi. Whedon versiyonunda tüm karakterler yarım yamalak, anlamsız bir biçimde işlenmiş olsa da gel gör ki zamanındaki hedefleri olan D C E U genişletme planını Zack Snyder o kadar iyi becermiş ki neredeyse izlediğim her dakika çok kıymetliydi benim için. Film süresi uzun ve anlatması gereken şeylerin sayısı fazla olduğu için öyle hızlı hızlı olayları anlatıp finalde kötü adamı yenelim demiyor. Güzel bir tempoda her bir karakterin gerek orijinine gerekse önceki iki filmden devam eden hikayelerine o kadar sakin ve emin adımlarla anlatıyor ki bir filmden beş altı filmde çok rahat işleyebileceğiniz hikayeleri hiç sıkmadan ve daraltmadan çok doğal bir şekilde işlemeyi başarmış. Bu da şu demek, eğer zamanında bu film böyle çıksaydı buradan Aquaman, Flash, Cyborg, Wonder Woman, Batman, Justice League'in devamları ve spoiler'a girebileceği için burada söyleyemeyeceğim birkaç filme doğrudan yol yapıp doğrudan kapılarını açmış, aynı ilk baştaki evreni genişletme operasyonunu nokta atışı olarak gerçekleştirmeyi başarmış. Ama tabii ki şu anda bu film ana evrende sayılmıyor ve Zack projelerine devam edemeyecek. İşler belki değişir, bunu bilemeyiz ama devam ederse de altyapımız müthiş bir şekilde hazır, bunu kesin olarak söyleyebilirim. Bu kadar övdüğüm kısımların birazcık detayına inmem gerekirse, Aquaman'in Atlantis olayları ve kendince haklı gördüğü taraflarla karaktere kazandırılan derinlik hem film içinde karaktere hem de Aquaman solo filmi için çok tutarlı bir altyapı oluşturmuş. Tabii ki normalde şu anki var olan Aquaman filmi bu film zamanı yoktu. Ona öyle düşünün. Aynı şekilde Barry'nin hem kendi hayatı hem de babası ve ailesiyle daha bilmediği ilişkilerinin olayları yine çok farklı ve daha önce görmediğimiz detaylarla olası bir Flash solo filmine Star Labs'i de çok güzel bir şekilde adapte ederek o kadar güzel kapılar açtı ki bunların bu şekilde devam edemeyeceğini bilmek beni üzüyor açıkçası. Her karakterde çok rahatladım ama Batman'de gerçekten oh be dedim. Whedon'un sunduğu korkak ve garip duran Batman'imsi şey gitmiş, yerine lider ve tuttuğunu koparan gerçek bir Bruce, gerçek bir Batman izlediğim için çok mutluyum. Aynı şekilde kendi filmine de gerek Gordon ve G C P D gerek bazı kendi düşmanlarıyla çok çok güzel kapılar açılmış. Umarım görürüz yani, ne diyeyim. Zack'in filmin kalbi diye bahsettiği ve Whedon'un hiçbir şekilde yer vermediği Cyborg'da çok çok ayrı bir olay varmış. Gerçekten çok iyi bir Cyborg orijininin filmin merkezi konumunda iyi bir şekilde izletti bana ve Cyborg'u çoğu kişinin sevmediğini biliyorum ama bu filmden sonra bence zamanında insanların Miles Morales'ten nefret edip Spider-Verse sonrası Miles akımının sevilmesi gibi bir etki bırakacaktır diye düşünüyorum. Superman'in olayı Whedon versiyonundaki gibi diriltelim gelsin de tek yumrukla filmi kazandıralım olmamış. Bu yüzden de izlerken Zack'e tekrardan teşekkür edip Whedon'a biraz daha geçirdim. Sonuçta bu bir birlik filmi, bu bir takım olma ve ortak mücadele filmi. Superman'in bu takımın önemli bir parçası olarak görmek beni izlerken memnun etti. Ayrıca bazı farklı sahnelerde Superman çok çok fena iyi olmuş deyip Wonder ablamıza geçelim.
Diğer karakterlerin aksine Diana'da çok yeni bir şeyler yok gibi hissettim ama olan yeni şeyler o kadar çok toparlamış ki iki bin on yedi versiyonu cidden tarihin tozlu sayfalarına gitsin, geri dönsün, yok olsun. Ki özellikle Wonder Woman seksen dört faciasından sonra asıl olan gerçek Wonder Woman'ı görmek ve hikayede kritik kısımlarda onun bilgeliğini izlemek gerçekten güzeldi. Ama şunu da söyleyeyim, bir noktadan sonra her Wonder Woman gözüktüğünde arkada çalan ağıt benzeri melodiyi biraz gereksiz buldum. Başlarda güzeldi ama sık sık duyduktan sonra <laughs> yeter artık dedim. Ee, zaten Zack genel olarak tüm filmlerinde ağır çekim birçok sahne kullanıyor. Bu filmde de çok çok var. Beni rahatsız etmedi bunlar ama Wonder Woman ağıtı, Amazonların ağıtı diyeyim, o biraz battı. Ana karakterler iyi güzel de kötü adam SteppenWolf abide ne değişiklik var derseniz de bence Whedon versiyonunda hiçbir şey olan karakter bu filmde çok şey olmuş, iyi de olmuş. Peki ne demek bu? Karakterin ana amacını, bu amacı yapmadaki motivasyonunu ve altında kaldığı vahim durumları öğreniyor. Bu yetmezmiş gibi karakter basit bir final boss'u gibi değil de hikayeye göre var olan, kendince çok haklı amaçları bulunan bir varlık olduğunu öğreniyoruz. Darkseid ve Desaad ile olan konuşmaları bu olayları daha da derinleştiren ufak kırıntılardan sadece birkaçı. Teknik açıdan Zack'e verilen yetmiş milyonluk ek bütçeye göre bence iyi bir iş çıkarmışlar diyebilirim. C G I'ların sırıttığı birçok yer var. E olacak da zaten çünkü bütçe az, e, pandemide çalışıyorlar. Normal, çok takılmamak gerek. Ben de isterdim müthiş C G I'ler olsun. yüzde yüz böyle çığır açan C G I'ler olsun. Ama bence bu C G I kalitesi izlemek için yeterli şartları sağlıyor. Hatta bir tık onun üstünde gibi de diyebilirim bazı yerlerde özellikle. Müzik konusunda ben Junkie X L'in ortaya çıkarttığı şeyi süreç boyunca yakından takip ettiğim için filmi izlerken ayrı bir sevdim. Karakterlere has özel tınılara da bana tek batan, demin de söylediğim gibi Wonder Woman her gözüktüğündeki çalan ağıtımsı girişti. Kesinlikle kötü değil ama aşırı kullanım var işte, anlayın. Senaryo açısından filmin aslını zaten demin övdüm de övdüm. Zaten Whedon olayı zamanındaki Zack'in asıl planlarının rakibi Disney'e çıtlatılması durumunu bazı spesifik sahneleri izlerken aklınıza son iki Avengers filminden bazı enstanteleri getiriyor ki birebir. Ama normal. Sözde bu filmde çıkmayacaktı. O yüzden Marvel'dan Whedon geldi ve bir takım karşılıklı anlaşmalar ve materyal verme durumları da olmuş. Belki de gizli kapaklı sızdırırlar. Ona rağmen ortaya çıkan iş bence gayet de yeterli. Oyunculuklara da ufaktan bir değinmek istiyorum. Çünkü Whedon sağ olsun onları da yok etmiş. Burada herkes kendinden bir şeyler katmış diyebilirim. Sadece ekran süresi çok az olan ve ilk defa gördüğümüz bazı karakterler sönüktü. Zaten çok gözükmüyorlar. Peki bu filmin hiç mi kötü yanı yok? Dört dörtlük bir film mi dersiniz? Bence bayağı bir yakın. Özellikle D C U'nun bence en iyi filmi bile olabilir. Bunu zaman gösterecek bana. Ama bazı olumsuz olarak söyleyebileceğim şeyleri de var.
Mesela fragmanlarda gaz vermek için konmuş ve gerçekten ilgi çeken, tartışma yaratan ve reklamını yapan şeyler sadece fragmandaki halleri kadar gözüküyorlar veya bir tık fazla. Birkaç bu şekilde sahne görmek izlerken e yani belliydi dedirtti. Zamanında ileriye yönelik planlar için gözüken sahnelerin geneli çok iyi olsa da zannediyorum ki ek çekimlerde konulan bir Batman planı vardı ki oradaki Batman Ben Affleck değildi yani. Evet, maske, makyaj ve kıyafetten çok belli olmuyor olabilir ama gerçekten baktığınızda muhtemelen o sahnenin Ben Affleck'in dublörünün oynadığını rahatça görebiliyorsunuz. Bu bana biraz battı. Bunun gibi bir iki şey var ya da yok denecek kadar az. Ha bir de unutmadan neden bunu bu şekilde çektin Zack dediğim, filmin tonuna yakıştıramadığım üç beş çok kısa sahnede izlerken komiğime gitti açıkçası. Ama bu dediğim çok dalga geçilen Marta sahnesi gibi bir şey değil. Çok daha basit sahneler içerisindeki birkaç çekim tercih diyebiliriz buna. Sinematografi açısından pek bir şey dememek gerek yok zaten. Kırmızı efektin yüzde bir milyon yapılmadığı, Zack'in kendi epik sunum tarzına yine sahip bu film. Bu konuda da bu adama bayılıyorum cidden. Yaptığı her film teknik açıdan beni kazanıyor ve hoşuma gidiyor. Yani teknik açıdan müthiş bir eser gibi hepsi. Açılışından kapanışına yıllar sonra orijinal Justice League'i izlediğim için çok mutluyum. İzlerken içim huzurla doldu resmen. Duygusallaştığım ve tüylerimi diken diken eden sahnelerle bu hikayenin bu şekilde önümüze sunulmasından çok memnunum. Keşke Zack'e ve yarattığı bu üç filmlik ana hikayenin devamını görebilsem, görebilsek diyorum. Zack'in yaptığı bu üç film bile Warner Bros ve şu anki <laughs> süper ultra müthiş filmlerinin olduğu D C E U evrenine fazla diyor ve spoilersız Zack Snyder'ın Justice League incelemesinin sonuna geliyoruz. Filmle alakalı videoları getirmeye devam etmeye çalışacağım. Siz de yorumlarınızı saygı çerçevesi içerisinde toksitlik yapmadan yorumlarda tartışmanız dileğiyle bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.